Size biraz köyümüzü tanıtalım. Burası Osmanlı Köyü. 1566-1574 yıllar arasında padişahlık yapan Kanuni Sultan Süleyman Han'ın oğlu 2. Selim. Sarı Selim'in bu arazileri içinde, bu araziler içerisinde vakıf arazileri varmış Tavas Ovası'nda ve bu çevrede. Bizim köyün adı da bu sebeple vakıf olarak gelmiş bugüne kadar. Osmanlı bir dönem burayı kaza olarak da değerlendirmiş. Şu anda köyün merkezindeyiz. Burası tipik bir Osmanlı köyü. Bakın bu köyün camii 1911 yılında Sultan Reşat İttihat ve Terakki iktidarında yapılmış. Şu gördüğünüz binanın yerinde eskiden köy konağı vardı. Yine onun yerine yıkılıp yeni betonarme köy konağı yapıldı. Şu okulun 1938 yılında yapıldığını biliyoruz. Muhtemelen okulun yerinde daha önce han vardı. Çünkü bu meydanın adı Hanönü Meydanı'dır. Köyün tarihi olduğunun bir delili de hanı, çeşmesi, camii ve ağacı, çınarı ya da söğütü bir meydanda toplanır. Diğer, bakın köyün ikinci bir camisi var. Ve üçüncü bir cami de buradan şimdi size göstereceğiz. Köy kahvesi, köy konağı burada. Ve köyün üçüncü camii. Köy oldukça büyük. Şuradan görüyoruz minaresini. Burası köyün ana yolu ve meydan. Bu heykelin yerinde 1973'e kadar çok büyük, benim de 7 yaşına kadar gördüğüm, hatırladığım muazzam büyük bir çınar, özür dilerim, söğüt ağacı vardı. Ve bu söğüt ağacının dallarında ben yüzlerce kuş yuvası olduğunu hatırlıyorum. Cumhuriyet'in 50. yılında birileri geldi. Kim geldi bilmiyorum, çocuktum. Ama hatırlıyorum, o meşhur büyük söğüt ağacını kestiler. Tam ağacın yerine bu gördüğünüz heykeli diktiler. Ne işe yarıyor bilmiyorum. 50 küsür seneden beri burada duruyor. Burası bir tarihi köyün meydanı. Vakıf mahallemize hoş geldiniz diyor. Aslında 2014'e kadar Vakıf Köyü olarak geçiyordu. Osmanlı kaynaklarında bir dönemde kaza olarak geçiyor. Ve ayrıca bu köyün Kayı boyuna mensup insanlar tarafından kurulduğu da tarihen sabit. Benim anneannemin babası 6 sene boyunca Sultan II. Abdülhamit Han'ın Söğüt alaylarında has muhafızlık yapmış. Bildiğimiz üzere Söğüt alayları Kayı boyundan gençlerin teşekkül ettirdiği bir muhafız grubuydu. Dolayısıyla bu köyün de ekseriyetle Kayı boyundan insanlar tarafından kurulduğu anlaşılıyor. Bugün köy okulu, maalesef benim de mezun olduğum okul 2000'lerde Okul olarak kapatıldı. Şu anda bizim kütüphanenin bulunduğu yerde bir okul yapıldı. O okul da 2019'da kapatılmış. Köy okulu şu anda sağlık ocağı ve Kur'an kursu olarak değerlendiriliyor. Okulun bizim oyun oynadığımız bahçesi şu anda mevlüt ve düğünlerin yapıldığı bir meydan alan olarak kullanılıyor. Üstüne 2019, özür dilerim, 2014-19 yıllar arasında belediye başkanlığı yapan Turan Veli Akyol üstünü örttü bu meydanı. İşte akşam vaktine yakın bir vakitte sizlere bu tarihi köyü tanıtmak istedim. Heykel yapıldıktan sonra 1953'te arkasına iki tane çınar dikildi. Bunu da hatırlıyorum. Bu çınarlar bugün 51 yaşında. İki de bayrağımız var. Görüyorsunuz. Dalgalanmaya devam ediyor. Ama bu heykel ne zaman ne kadar orada duracak bilmiyoruz. Köyün minaresi camiye göre biraz muvazenesiz ama yine de fena değil. 1964 yılında Uşak Karahallı kazasının Dumanlı köyünden İbrahim Duman, minare ustası İbrahim Duman tarafından yapılmış. Tarihi kazan 18.6.1964 diyor. Emin Taylan mı? Evet, Emin Taylan. Bu taşı oraya koymuş. Bilginiz olsun.